Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle etsiz, lezzetli bir kurufasulye yapımını paylaşmak istedim. Öncelikle uygun bir tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Ardından bir adet kuru soğanımızı, yemeklik doğramış olduğumuz kuru soğanımızı tenceremize alıp kavuralım. Bu arada soğanımızın kavrulurken tuzunu ve şekerini ilave edersek şeker çabuk karamelize olmasını sağlayacaktır. Soğanlarımızı bir çay kaşığı da şeker ilave ettim. Tekrar kavurup ardından yeşil biberlerimi, çarliston biberimi ilave edip onları da şöyle bir çevirdikten sonra sırasıyla malzemelerimi içerisine aldım. Salçamı kavurdum. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı kadar domates salçası. Kokusu gittikten sonra bir küçük kase domates sosu. Domates sosunuz yoksa bir adet kabukları soyulmuş domatesi ilave edebilirsiniz. Bir gece önceden ıslatmış olduğum 1,5 su bardağı fasulyelerimi ilave ettim süzdükten sonra. Şöyle bir çevirdikten sonra karabiberimi bir daha ilave ettim. Sevdiğiniz baharatları koyabilirsiniz. Kimyon, pul biber, istediğiniz koyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup küçük bir yorum yaparsanız kanalımın büyümesine vesile olursunuz. Sıcak suyu ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi fasulyelerimin üzerini kapatacak kadar, geçecek kadar sıcak su koydum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave edip tencere kaynadıktan sonra fasulyelerim altını kısık ateşe koyup pişmeye bıraktım. Bu arada kontrol edin, eğer suyu çekerse biraz sıcak su ilave edip yumuşayana kadar pişirelim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun.